Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, kıymetli Meclis Başkanımız, çok değerli meclis üyelerimiz, yönetim kurulundaki arkadaşlarımız, sevgili basın mensupları, herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Yılın bu son toplantısı hayırlara vesile olsun. Biz de otuz birinci Meslek Komitesi olarak özellikle Türkiye'deki en aktif ve en verimli bu e, kriz ortamına rağmen iş yapmaya gayret eden bir sektörün sahipleriyiz. Özellikle her sene e, ben ya da diğer meclis üyesi ortağım olan arkadaşlarım burada sizlere bazı cep telefonu sektörüyle alakalı gidişat hakkında bilgi veriyoruz. Kısaca size e, şunu söylemek istiyoruz. Cep telefonu Türkiye'de ithal açığın en önemli sebeplerinden biri görülerek yaklaşık üç sene önce taksitlendirme sisteminden tamamen kaldırıldı. Sadece belli rakamları kendi faturalı hattınızın üzerinde alacağınız bir sisteme dönüldü. Biz tabii buna bağlı bulunduğumuz bu oda aracılığıyla, Türkiye'deki diğer derneklerimiz aracılığıyla sürekli muhalefet ederek bunu orta bir düzeye getirme gayretinde bulunduk ve başarılı da olduk. Allah'a hamdolsun. Başarılı olduğumuzu da şuradan anlıyoruz. Sektörümüz bu kadar zorluklara rağmen yine de arkadaşlarımızla, üyelerimizle görüştüğümüzde çok fazla sorunlardan bahsetmeden orta bir yolda gitmeye gayret ediyorlar. Fakat devlete sürekli anlatmaya çalıştığımız vergi sisteminde ithal açık dediğiniz bu üründen, bu emtiadan dolayı vergiyi yükselttikçe aslında içerideki e, kazları kaçırmış oluyorsunuz. Ne oluyor? Yurt dışından telefon getirme sistemiyle insanlar yurt dışına tatile gidiyor ve oradan gelirken bir telefon getirerek tatillerini yüzde kırk, yüzde otuz seviyesinde ucuza getiriyorlar. Biz bunu böyle dedikçe sağ olsun e, devlet yetkililerimiz ne yaptılar? Pul harçlarını yükselttiler. Bu sene kırk beş bin T L civarında bir pul harcı olacak yurt dışından geliş rakamımız iki bin yirmi beş yılı itibariyle. Bu da yurt dışından da telefon getirme işini biraz da olsa engelleyecek. Ama bu sefer de özellikle Türkiye gibi nüfusu genç olan bir kitle istediği ve kullanmak e, kendini zorunda hissettiği bir emtiayı kullanamadığı için mutsuzlaşacak. Sonuçta hepimizin elinde şu an en çok kullanılan araç cep telefonu. Biz diyoruz ki ya bunu böyle yapmayalım. Siz vergileri biraz daha azaltın, pul ücretini yükseltin. Böylelikle içerideki satışlarımız bizim de artsın meslek sektörü olarak biz de daha iyi rakamlarda satışlara varalım. Siz de vergiyi azaltmanıza rağmen daha yüksek rakamda toplayın. Bununla alakalı da işte sürekli e, TOBB'a bilgi e, iletişimlerine mesaj gönderiyoruz. Aldığımız kararları derneklerimize de sirayet ettiriyoruz. Mobisat diye bir de derneğimiz var. Onlarla ortak çalışma yaparak bunları sürekli bildiriyoruz. Ve e, biraz bunda otuz birinci Meslek Komitesi'nin değerli meclis üyeleriyle kendimize de şöyle bir pay çıkartıyoruz. Çoğu kararlarda Türkiye'de değişen, maliyeye sunulduğunda bu altı ay yedi aylık süreçlerdeki sert tartışmalara sebep olan kararlarda da Sakarya Ticaret Sanayi Odası'nın imzalarıyla oluyor. Biz de hamdolsun işimizi iyi yapmanın ve üyelerimize karşı mahcup olmamanın keyfini sürüyoruz. Şimdi bir haberde bununla birlikte cep telefonu alımında kullanılacak kredi oranı düzeltilsin dedik. Yani bir cep telefonu ortalama yirmi beş ile elli bin arasında, yani üst düzeyini saymazsak sağ olsunlar yirmi bin lira seviyesindeki ürünlerin fiyatlarını on iki taksit yapalım dediler. Dedik ya yirmi bin liraya sadece dört beş cihaz olur. Ee, yine bununla da alakalı yarın bizim komitemiz ayda bir toplanıyor herkesin olduğu gibi. Orada da bu rakamın biraz daha yükseltilmesi talebinde bulunacağız. Tekrar söylüyorum, bir sektörü, az önce sevgili Ahmet arkadaşımızın kendi sektöründeki sıkıntılarını söyleyip e, çok böyle iç karartıcı bir tabloydu. Biz olaya oradan bakmıyoruz. Bir ekmek mücadelesi veriyoruz. Ekmeğin e, ne kadar kaliteli olmasından ziyade özellikle bu son zamanlarda e, iş yerlerimizi döndürme gayretindeyiz. Çünkü aşırı şekilde kiraların yükseldiği, karlılığın düştüğü bir zaman diliminden geçiyoruz. Bunun için de devlete daha çok ürün satacağımız, onlara daha çok vergi kazandıracağımız ama yurt dışındaki kaçakla alakalı savaşacağımız, beraber ortak bir paydada buluşalım istiyoruz. Bunu da biz iki bin yirmi dört yılının son toplantısında kendi sektörümüzün bir özeti olarak sizlere buradan arz etmiş olalım. Bu arada az önce bütçemiz geçti. Allah hayırlara vesile etsin. Üyelerimiz e, malum hepimizde olduğu gibi, az önce Kenan hocamızın da söylediği gibi ödemelerde zorluklar yaşıyorlar. Biz bu paraların o yüzden özellikle bizlere emanet olduğunu biliyoruz. Bunun emanetinin farkında olan yönetim kuruluna, meclis başkanıma, siz değerli meclis üyelerimize teşekkür ediyoruz. Burada yaptığımız her faaliyeti muhakkak ki hesabı verilebilir bir seviyeye getirme gayretindeyiz. İnşallah az önce sevgili başkanımız Yiğit kardeşimizin o kıymetli projelerine hemen e, parayı olduğu gibi verelim dedi ama onu birlikte paylaşacağımız bir e, seviyeye getirirsek biz de kendi adımıza çok mutlu oluruz. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz.